Ben Eczacı Itır Begüm Sarıoğlu. Roche İlaç'ta hasta güvenliği ülke küme lideri olarak görev alıyorum. Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı ikinci dönem mezunuyum.
Ben İrem Kıratlıoğlu Sakar, Amgen Türkiye'de Pazar Erişim ve Sağlık Politikaları Müdürü olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'nın da ilk mezunlarındanım.
Merhaba, ismim Ayşenur Kökenli Paksoy. Merck İlaç'ta Strateji, Operasyon ve İş Mükemmeliyeti Direktörü olarak çalışıyorum. Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'nın da ikinci dönem mezunuyum.
Ben Şule Kahveci Sayar, Takeda İlaç'ta Ankara Bölge Satış Müdürü olarak çalışıyorum. Aynı zamanda profesyonel koçluk ve mentorluk yapıyorum. Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'nın ilk mezunlarındanım.
Ülkemizde kadınlar birçok alanda olduğu gibi sağlık konusunda da geri planda. İş hayatında olsun, özel hayatında olsun kadınların sürdürülebilir bir şekilde var olmaları için sağlıklı olmaları şart. Toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılık da kadınların sağlık konusunda özellikle bilgiye erişim, sağlık hizmetleri erişim konusunda ciddi engeller önüne çıkartıyor. Biz de bu projeyle, Kadına Sağlık Projesi'yle aslında birazcık daha kadınların bilgiye erişimini, hastalıklar hakkında daha alanında uzman hocalarımızdan doğru bilgiye erişimlerine ne bir fayda sağlayabilmek için bir yola çıktık. Ve aslında temel hedefimiz de kadın sağlığı denilince daha bütüncül bir yaklaşıma evrilmesi için bir adım atmış olmak istedik. Hepimiz burada aslında yıllardır sağlık sektöründe farklı alanlarda çalışan bireyleriz. Ve firmalarımızdan bağımsız olarak böyle bir yola girerek kadınların bu bütüncül yaklaşımla daha doğru bilgiye erişimlerini kolaylaştırmak için bu projeyi hayata geçirdik. Öncelikle Kadına Sağlık Podcast serisi Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'ndan mezun kadınların hayata geçirdiği ilk proje. Ben bundan gurur duyuyorum. Bu proje nasıl ortaya çıktı, nasıl hayata geçirildi? Aslına bakarsanız bu proje bizim Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'ndan mezun olurken sunduğumuz bir bitirme projesiydi. Biz bu projeye hazırlanırken Awen for Us'ın kurucusu sevgili Doktor Aylin Lole ile beraber bu proje üzerinde çalıştık aslında 6 tane kadın olarak. Ve projeyi sunduktan sonra da bütün ilk iki dönem mezunlarına bir e-mail atarak yani kimler bu projede gönüllü olarak yer almayı ister diye bir açılım yaptık.
Ve ne mutlu ki benimle beraber 5 kadın daha bu projeye gönlünü koydu ve sonucunda da böyle bir proje ortaya çıktı. Hepimizin gönüllü olarak yer aldığı projeler vardır. Benim de öyle bunca yıllık kariyer serüvenimde. Ancak şunu söyleyebilirim ki 6 kadın olarak hayata geçirdiğimiz bu iş aslında gönüllülük esasından bir tık daha ötede olan bir işti. Tamamen bir adanmışlık projesi diyebilirim. Gerçekten gece gündüz mevcut rollerimizin ve başka işlerimizin dışında hayata geçirdiğimiz bir iş oldu. Ve hepimiz farklı deneyimlerden, farklı alanlardan tecrübemizi ortaya koyarak harika bir iş çıkardık.
Proje ekibi olarak bizler çok şanslı kadınlarız. Ailelerimizin destekleriyle iyi eğitimler aldık. Sonrasında sağlık sektörü gibi güzel bir sektörde başarılı kariyerler edinme fırsatı bulduk. Ama maalesef birçok kadın bizim kadar şanslı değil. Hala bu coğrafyada kadın olarak doğmak, daha hayatınızın başında mücadele ederek başlamanız anlamına geliyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği çerçevesinden baktığımızda sağlığa erişim, doğru bilgiye ulaşmak çok temel bir insan hakkı. Bizler de uzun yıllardır sağlık sektöründe çalışan ve farklı tecrübelere sahip kadınlar olarak bu konuda bir sorumluluk alabileceğimizi düşündük. Özellikle günümüz bilgi kirliliği çağında doğru bilgiyi en yalın haliyle aktarabilme anlamında bir fayda yaratabileceğimize inandık. Çok da güzel bir döneme denk geldi ve projemizi Cumhuriyetimizin 100. yılında hayata geçirme fırsatı bulduk. Dolayısıyla Kadına Sağlık Podcast projesini tüm kadınlarımıza armağan etmek istiyoruz. Bu yolculukta tek bir kadına bile ulaşabilirsek verdiğimiz emeğe misliyle değecek. Öncelikle ilk bulduğumuz andan itibaren içimize çok sinen ve her fırsatta da vurgulamaktan mutluluk duyduğumuz bir sloganımız oldu. Toplumumuzda kadınlar sağlıklarını korumak ya da tedaviye ulaşmak anlamında maalesef çok kısıtlı bilgiyle hareket etmek durumunda kalıyorlar. Bu kısıtlı bilgi de tedavilerin aksamasına, sürelerin uzamasına ve belki de sonrasında farklı risklerin de beraberinde gelmesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla sloganımızda kadını sadece fedakar bir eş ya da çocuğuna bakım sağlayan bir anne rolü çerçevesinden çıkartarak kendini de birazcık merkeze almasını ve bu anlamda kendi sağlığını koruma noktasında da güçlenmesini vurgulamak istedik. Diğer taraftan kadını toplumda erkeğe bağımlı kılan ve adeta ikinci sınıf bir insanmış gibi muamele görmesine sebep olan çağ dışı anlayışı kınamakla birlikte bunun üzülerek toplumun belli kesimlerinde hala devam ettiğini görüyoruz. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir demiş. Bu aslında kadının toplumdaki yerini de oldukça güzel ortaya koyan çok vizyoner bir söz. Bizler de aynı bilinçle Kadına Sağlık Podcast projesinin her bölümünü toplumsal cinsiyet eşitliği çerçevesinde ele almaya çalıştık. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin aslında temel bir insan hakkı olduğundan da bahsetmiştik.
Ama bu aynı zamanda insanların tam potansiyellerine ulaşabildikleri ve sürdürülebilir kalkınmaya somut katkı sağlayabildikleri barışçıl toplumların da oluşturulabilmesi için oldukça kritik.
Kadına Sağlık Podcast, kadın sağlığı ile ilgili önemli konuların ele alındığı, sunuculuğunu yazar ve seslendirme sanatçısı Yekta Kopan'ın üstlendiği, her bölümde alanında uzman kadın konuşmacıların yer aldığı, toplam 15 yerel ve çok uluslu ilaç firmasının koşulsuz katkılarıyla hayata geçmiş gönüllülük esasına dayanan bir podcast projesidir. Bu proje aynı zamanda birçok ilkede imza atıyor. Türkiye'de sağlık alanında ilk defa bu kadar firmayı bir araya getiren, tüm kadın konuşmacıların gönüllü olarak yer aldığı Türkiye'nin en kapsamlı ve ilk kadın sağlığı podcast projesi olma özelliğini taşıyor. Toplumsal cinsiyetin hakim olduğu toplumlarda kadın sağlığı denince ilk olarak akla üreme ve doğurganlıkla ilgili problemler geliyor. Ancak kadın sağlığı bunlardan çok daha fazlası. Ve bunun kavranması elbette ki toplumsal cinsiyet eşitliğinin mevcudiyetiyle mümkün. Dolayısıyla biz Kadına Sağlık Podcast projesini tasarlarken kadın sağlığı ile ilgili daha geniş sorunları geniş bir perspektiften ve toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde ele almayı hedefledik. Meme kanserinden infertiliteye, diyabetten depresyona, akneden osteoporoza kadar kadın sağlığı ile ilgili çok geniş konuları toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde ele aldık. Bu sayede kadınları bilgiyle güçlendirmeyi ve sağlık okuryazarlıklarını arttırmayı hedefliyoruz.
Podcast serisine başladığımızda büyük bir heyecanla başladık ama bu kadar çok hızlı bir izleme olanı, her oranı olacağını, her bölüm yüklendikten sonra bu kadar iyi bir orana ulaşacağını tahmin etmiyorduk. Tahminlerimizin ötesinde çok güzel geri bildirimler aldık. Benzer yapılan sektörde işlere rağmen çok hızlı bir ivmeyle devam ediyor. Şu anda yaklaşık 100.000 izlemeye, dinlemeye ulaştık. Bu gerçekten çok etkileyici bir oran. Pek çok projede olduğu gibi ilk izleyicilerimiz ve en sadık izleyicilerimiz ailelerimiz, çevremiz, yakın dostlarımız. Bize çok güç verdiler. Her zaman süreçte bizi çok desteklediler ve çok pozitif geri bildirimlerde bulundular. İlaç endüstrisinden aldığımız yorumlar da bizi çok motive etti. Projeye bu kadar çok firmanın destek olması da bunun en büyük göstergesinden biri aslında. Projede o kadar değişik bir etki yaşandı ki projeyi duyan, bahsettiğimiz herkes nasıl katkı yaratabiliriz, biz bunun nasıl bir parçası olabiliriz şeklinde yaklaştı. Bu da gerçekten bize çok güç verdi. Bu bir projenin ötesinde kolektif bir çalışmanın eseri oldu. Bir kez daha doğru paydaşlarla çalışmanın önemini de bize vurguladı.
Bu gerçekten en merak edilen sorulardan biri. Çok sık alıyoruz. 22 Şubat itibariyle 18 bölümümüzü de YouTube, Spotify ve Apple Podcast kanallarına yükledik. Şu anda odağımız çok güzel bir proje, çok güzel bir iş çıktı. Bunun iletişimi üzerine ve bunu etkiyi yaymak üzerine odağımızı koruyoruz. Bundan sonraki süreçte odağımız Kadına Sağlık Projesi'ni daha fazla duyurmak ve etkiyi daha fazla büyütmek. Bu dönemde Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı'nın 3. dönem mezunu proje grubu arkadaşlarımız da bize eklenerek gücümüze güç katacaklar ve hep birlikte bu etkiyi arttırmak için birlikte çalışıyor olacağız.
Sağlığa Yön Verecek Kadın Liderler Programı olmasaydı bu proje olmazdı. Bu projenin oluşumu bizlere ilham oldu aslında. İyi ki bu proje hayata geçirilmiş. Biz buradaki, yani bu projenin hayata geçirilmesinde emeği olan bütün kadınlara, özellikle Gülden Berkman'a ve Aylin Lole'ye bize rol model oldukları için çok teşekkür etmek istiyorum tüm ekip arkadaşlarım adına. Gerçekten onların açtığı bu yolda bizler de ortak bir hedefe kilitlendik ve böyle güzel bir projeyi hayata geçirdiğimiz için çok mutluyum.
Proje danışmanımız ve aynı zamanda Awen for Us'ın kurucusu sevgili Aylin Lule'nin çok güzel bir sözü var. Bizleri de motive etmek için süreç boyunca sürekli tekrarlamıştır. Kadın kadının yurdudur demiş. Aslında uzun yıllar önce insan insanın kurdudur sözü bir şekilde kadınların kendi arasındaki rekabeti ve kıskançlığı ortaya koyan bir söz haline gelmiş. İnsan kendine sormadan edemiyor. Gerçekten böyle hissediyor olabilir miyiz kadınlar olarak? Birbirimiz hakkında böyle düşünüyor olabilir miyiz? Çünkü hepimiz etrafımıza baktığımızda eminim ilham alabileceğimiz sayısız muhteşem kadın olacağını göreceğiz. Sadece bu projede bile yolumun kesiştiği muhteşem kadınlardan gerçekten fazlasıyla ilham aldım. Ve bu bile aslında bu sözün aksini ispat etmiş durumda. Dolayısıyla kadınlar olarak her koşulda ve her fırsatta biz birbirimizi desteklemekten asla kaçınmamalıyız ve birbirimize kenetlenmekten asla vazgeçmemeliyiz diye düşünüyorum.
Kadınlar dayanışma içerisinde oldukça sesimiz birlikte daha gür ve daha sevgi dolu çıkacak. Kadına Sağlık Podcast Projesi, nefesi yetmediğinde birbirine nefes olan, adım atacak gücü kalmadığında birbirini harekete geçiren, sesini duyuramadığında birbirine ses olan bütün kadınlara Cumhuriyetimizin 100. yılında armağanımız olsun.
Bunun için küçük bir hikaye anlatmak isterim. Bir adam okyanus kenarında yürüyüş yaparken bir gencin sürekli bir şeyler toplayıp okyanusa attığını görür. Biraz daha yaklaştığında deniz yıldızlarını okyanusa attığını, kıyıda biriken deniz yıldızlarını okyanusa attığını fark eder. Yaklaşıp sorar, neden deniz yıldızlarını okyanusa atıyorsun diye. Genç de der ki, güneş çekilip su azaldığında onlar yaşayamayacaklar. O yüzden yaşamalarını sağlamak için denize atıyorum.
Adam okyanusu gösterir, upuzun bir kıyı, binlerce deniz yıldızı var. Hangi birini kurtaracaksın ki ne fark eder der. Genç dönüp bir tane deniz yıldızını daha alır ve okyanusa bırakır. Bu deniz yıldızı için çok şey fark etti der. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey, bir kadının, yalnızca bir kadının da hayatında bir fark yaratırsak çok daha farklı bir duygu yaşamış olacağız. Hiçbirimiz herkesin hayatını değiştiremeyiz. Ama tek bir kadının bile hayatında pozitif bir etki yaratmak en büyük motivasyonumuz.